Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Yine bir yazılı dönemine girmiş bulunuyoruz birlikte. 2025-2026 eğitim öğretim yılı Fen Bilimleri dersi 8. sınıflar 1. dönem 1. yazılı örnek soru çözümleriyle birlikteyiz. Yazılılar süresince yıl içerisinde çektiğim yazılı videolarıyla sizlere destek olmaya devam edeceğim. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Her gün kanalımda yayınlamış olduğum LGS günü sorusu bölümünde her güne ait bir fen bilimleri soru çözümü gerçekleştiriyorum. Sizler de bu soruları çözerek netlerinizin artmasını sağlayabilirsiniz sevgili öğrenciler. Beni takipte kalın diyor ve yazılıyı çözmeye başlıyoruz beraberce. Birinci sorumuza baktığımızda sevgili öğrenciler, aşağıda dünyanın güneş çevresinde izlemiş olduğu yörünge gösterilmiştir. Dünyanın 1, 2, 3 ve 4 numaralı konumları ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. Burada A, B, C bölümlerini görüyoruz. A bölümüyle başlayalım hemen. 1, 2, 3 ve 4 konumlarında hangi tarihlerin yaşandığını yazınız demiş bizlere. Dünya biliyorsunuz güneş etrafında saatin tersi yönünde hareket ediyor. Bir konumuna baktığımızda güneşin solunda görülüyor. Bu tarih sevgili öğrenciler 21 Haziran tarihidir diyeceğiz. 21 Haziran tarihinden sonrasında 2 konumuna geliyor. 2 konumunda ise 23 Eylül tarihi yaşanıyor. 3 konumunda ise sevgili öğrenciler 21 Aralık tarihi yaşanıyor. Bunu yazacağız. 4 konumunda ise 21 Mart tarihinin yaşandığını söyleyebiliriz. Böylelikle A bölümünü tamamlamış oluyoruz. B bölümünde dünya 3 konumunda iken güney yarımkürede hangi mevsim yaşanır demiş. Sevgili öğrenciler 3 konumunda hangi tarih yaşanıyor? 21 Aralık. Dolayısıyla 21 Aralık güney yarımküre için yaz başlangıç tarihidir. Dolayısıyla 3 konumundayken güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır diyeceğiz. Böylelikle B bölümünde tamamlıyoruz. C bölümünde dünya hangi konumdayken yengeç dönencesine güneş ışınları öğle vakti dik gelir demiş. Yani yengeç dönencesi hangi yarımkürede sevgili öğrenciler? Kuzey yarımkürede. Bize yengeç dönencesi diyerek aslında kuzey yarımküreyi kastetmiş burada. Böylelikle kuzey yarımküreye öğle vakti dik gelmesi yengeç dönencesine 21 Haziran tarihinde gerçekleşen bir durumdur. 21 Haziran tarihi de bir konumuna denk geliyor. Dolayısıyla cevabımız bir konumu olmalı. Böylelikle birinci soruyu tamamlamış oluyoruz sevgili öğrenciler. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda mevsim geçişinin yaşandığı bir tarihte dünyanın güneşe göre konumu yandaki şekilde gösterilmiştir. Bu şekle göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor bize. Dünya üzerinde sevgili öğrenciler A, B, C konumlarını görüyoruz. A noktasının yengeç dönencesi üzerinde, B noktasının yengeç dönencesi ile ekvator arasında, C noktasının da ekvator ile oğlak dönencesi arasında olduğunu görüyoruz. Ve güneş dünyanın sağ tarafında olduğuna göre bu konum 21 Haziran tarihine aittir. Öncelikle Tarihimizi yazalım. 21 Haziran tarihine ait bir konumdan söz ediyor ve 21 Haziran tarihinin özelliklerini düşünerek Güney Yarımküre ve Kuzey Yarımküre için soruya doğru cevap vermeye çalışacağız. A bölümünde ABC şehirlerinde bulunan aynı boydaki direklerin öğle vakti oluşan gölge uzunluklarını karşılaştırınız diyor. Şimdi sevgili öğrenciler, gölge boyu güneşin gelme açısıyla ilişkilidir. Güneş ışınları dik geldikçe gölge boyu kısa, güneş ışınları eğik gelmeye başladıkça gölge boyu uzun olacaktır. Dolayısıyla A noktası bu konumdayken yengeç dönencesine dik gelir güneş ışınları. O halde burada gölge boyu bu tarihte oluşmayacaktır. Tam 90 derece geldiği için. B noktasında biraz daha eğik gelecektir. Gölge boyu biraz daha uzayacaktır. C noktası ise daha da eğik açıyla gelecektir. Güney yarımkürede bulunuyor çünkü. Ve bu noktada da gölge boyunun daha uzun olacağını söyleyebiliriz. O halde gölge boyu uzunlukları bu direklerin C, B ve A noktalarında diyeceğiz ki C büyüktür, B büyüktür, A gölge boylarının uzunlukları olmalı. Sebebi C noktasına güneş ışınları en eğik açıyla geliyor. O yüzden en uzun gölge boyu olacak. A noktasına dik açıyla geldiği için gölge boyu en küçük olacak. Hatta 90 derece olduğu zaman da oluşmayacağını söyleyebiliriz. B bölümüne baktığımızda birim yüzeye düşen enerji miktarının en fazla olduğu şehir hangisidir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler, burada birim yüzeye düşen enerji miktarı güneş ışınlarının gelme açısıyla alakalıdır ve birim yüzeye düşen enerji miktarının en fazla olduğu zaman dilimi güneş ışınlarının en dik geldiği zaman dilimidir ve 21 Haziran tarihinde güneş ışınlarının en dik geldiği konum A noktası olarak karşımıza çıkıyor. O zaman burada A noktasına birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazladır diyeceğiz. Cevabımız A noktası olmalı. Peki sebebi diyor, nedenini açıklayınız. Çünkü güneş ışınları dik açı ile gelir. Çünkü güneş ışınları dik açı ile gelir. Dik açı ile geldiği için en fazla güneş ışınları oraya enerji aktaracak. C bölümüne bakıyoruz. C şehrinde hangi mevsim yaşanmaktadır demiş. C şehri sevgili öğrenciler güney yarımkürede bulunuyor. Dolayısıyla güney yarımkürede de 21 Haziran tarihi kış başlangıç tarihidir. Dolayısıyla C şehrinde kış mevsiminin başlayacağını söyleyebiliriz. Böylelikle ikinci soruyu da cevaplamış oluyoruz. Yazılı çözümümüze üçüncü soruyla devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Fen bilimleri dersinde iklim ve hava olayları konusunu işleyen Kaan aşağıdaki numaralı kartlara iklim ve hava olayları ile ilgili örnekler yazıyor. Verilen örneklere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şimdi 1, 2, 3, 4 numaralı kartlara iklim ve hava olayları ile ilgili bilgiler yazılmış. Buna göre A bölümünde iklim ile ilgili kartların numarasını yazınız diye belirtmiş. Biz önce ifadelerin hangisinin iklim hangisinin hava olayı olduğuna bir karar verelim.
Birinci kartta bugün saat 12 ile 15 arasında Erzurum'da kar yağışı bekleniyor. Bu kısa süreli ve dar bir alanda gerçekleşen kar yağışı da bir hava olayıdır. Dolayısıyla biz buraya hava olayı diyeceğiz sevgili öğrenciler. Birinci ifade hava olayıdır. İkinci ifade Hatay hafta sonu güneşli olacak demiş. Hatay'dan bahsetmiş. Hafta sonu kısa bir zaman diliminden güneşli olması yine havanın açık olacağı anlamına gelir o süreç içerisinde. Dolayısıyla bu da bir hava olayıdır diyeceğiz. Üçüncü ifadede Akdeniz bölgesinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Bu Akdeniz bölgesinin iklimini belirtmiş bize. Dolayısıyla iklimle alakalı bir cümledir. Dördüncü ifadede ise en çok yağış alan ilimiz Rize'dir. Bu da Rize'nin iklimsel özelliğinden bahsetmiş. Yapılan ölçümler, uzun süreli ölçümlerin sonucunda en çok yağış alan ilin Rize olduğunu belirtmiş. Dolayısıyla bu da iklimdir diyeceğiz. Bize iklim ile ilgili kartların numarasını yazmamız isteniyor. Dolayısıyla burada cevabımız 3 ve 4 olmalı sevgili öğrenciler. B bölümünde ise hava olayları ile ilgili kartların numarasını yazınız demiş. Hava olayıyla ilgili olanlar ise 1 ve 2 numaralı kartlar diyebiliriz. Böylelikle 3. sorumuzu da doğru bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Geldik 4. sorumuza sevgili öğrenciler. Aşağıdaki görselde kalıtsal yapılar numaralandırılarak verilmiştir demiş. Buna göre A ve B'yi biz cevaplayalım burada, A ve B bölümlerini. A bölümünde aşağıdaki ifadelerin yanına görselde verilen ilgili yapının numarasını yazınız demiş. Şimdi DNA'nın görev birimidir demiş. DNA'nın görev birimi kimdir sevgili öğrenciler? Genlerdir. Peki genler 1, 2, 3, 4 numaralı bölümlerden hangisiyle ifade ediliyor? DNA üzerindeki bölgeler gendir. Dolayısıyla 3 numaralı yapı. Biz isterseniz önce 1, 2, 3, 4 numaralı yapıları belirtelim. 1 numaralı yapının adı kromozom. 2 numaralı yapının adı kromozom içerisinde açıldığı zaman kromatin iplikler DNA karşımıza çıkıyor. 2 numaralı yapımız DNA'dır. 3 numaralı yapımız DNA üzerindeki bölgeler gen. 4 numaralı yapı ise gen üzerinde yer alan nükleotitlerdir. Şimdi buna göre DNA'nın görev birimi demiş. DNA'nın görev birimi genlerdir. Genler de burada 3 numarayla ifade edildiği için cevabımız burada 3 olmalı sevgili öğrenciler. DNA'nın yapı birimi demiş. Yapı birimi DNA'yı oluşan en küçük kalıtsal yapıdan bahsetmiş. En küçük kalıtsal yapı bunların arasında nükleotittir. Nükleotit de 4 numarayla gösterilmiştir. Dolayısıyla 4 diyeceğiz. Hücrenin yönetici molekülüdür demiş. Yönetici molekül DNA'dır. DNA ile biz burada 2 numarayla göstermişiz. O halde Cevabımız 2 olmalı. Son olarak kromatin ağının kısalıp kalınlaşarak oluşturduğu yapı demiş. Bu da kromozomları meydana getirir. Kromatin iplikler burada kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluşturur. O da 1 numaralı yapı olduğunu söyleyebiliriz. B bölümünde ise görselde verilen kalıtsal yapıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi kedi geni diye bir kodlama var biliyorsunuz. Burada kromozom, DNA, gen, nükleotit dizilimi. Yalnız bu büyükten küçüğe doğru olan dizilimdir. Bize küçükten büyüğe doğru dediği için en küçük yapımız nedir burada? Nükleotit, yani 4 küçüktür. Sonra genler olacak 3. Sonrasında DNA meydana gelecek 2 ve en büyük yapımız ise 1 numaralı kromozom. Yani bu kalıtsal yapıların küçükten büyüğe doğru sıralanması 4 küçük, 3 küçük, 2 küçük, 1 şeklinde olmalı sevgili öğrenciler. Geldik 5. soruya. 5. sorumuza baktığımızda aşağıdaki görselde canlıların kalıtsal bilgilerini taşıyan DNA molekülünün bir bölümündeki nükleotit dizilimi verilmiştir. Buna göre verilen numaralanmış yapılarla ilgili soruları cevaplayınız diyor. Şimdi sevgili öğrenciler, DNA'nın bir bölümünü görüyoruz burada. Burada karşılıklı olarak zincirler var ve nükleotitler karşılıklı olarak eşleşmişler. Aralarındaki bağları da görüyoruz. Buna göre A bölümünde numaralanmış yapıların isimlerini yazınız demiş. Şimdi sevgili öğrenciler, baktığımız zaman bir numaralı yapı, önce şunu göstereyim bakın. 1 numaralı yapı, ortadaki 2 numaralı yapı ve 3 numaralı yapı birleşerek bir nükleotidi meydana getiriyor. Öncelikle bunu belirtelim. Nükleotit içerisindeki 1 numaralı yapı fosfattır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla biz buraya fosfat diyeceğiz. 2 numaralı yapıya baktığımızda nükleotit içerisinde fosfat ve organik bazı birbirine bağlayan kısımdır. Bunun adı da deoksiriboz şekeri. Üçüncü yapıya baktığımızda üçüncü yapının adı bir organik baz, ancak burada şuna dikkat edeceğiz. 3T yani timin organik bazı ile karşılıklı bir bağ oluşturmuş. O halde timinin karşısına kim gelmeli? Adenin organik bazı gelmeli. Dolayısıyla 3 numaralı yapımızın adı adenin organik bazıdır. 4 numaralı yapıya bakıyoruz. 4 numaralı yapı da hem üçlü zayıf hidrojen bağıyla bağlanmış hem de guaninin karşısına gelmiş. Guaninin karşısında her zaman kim eşleşiyordu? Sitozin organik bazı. Dolayısıyla 4 numaralı yapının adı sitozin organik bazı olmalı.
Böylelikle A bölümünü tamamlamış olduk. B bölümünde verilen DNA molekülü kaç nükleotitten oluşmaktadır? Şimdi ben size bir tane nükleotidi gösterdim sevgili öğrenciler. Buradan kaç tane olduğunu tespit edelim. Bir burası, şu hiza 2, 3 ve 4 adet nükleotit buradaki zincirde var sevgili öğrenciler. Buradaki zincirde toplam 4 tane nükleotit. Karşı zincirde de kaç tane var? Yine 4 tane nükleotit de karşı zincirinde bulunuyor. Dolayısıyla toplam bu DNA molekülü verilen bu bölüm 8 nükleotitten oluşuyor diyebiliriz. 8 nükleotitten oluşmaktadır. C bölümüne baktığımızda bütün nükleotitlerde bulunması gereken yapıların numarasını yazınız. Şimdi sevgili öğrenciler bakıyoruz, 8 tane nükleotit var. Hepsinde yeşil renkli ve mor renkli yapılar bulunuyor mu? Evet. Demek ki bunlar bütün nükleotitlerde bulunması gerekenler. Peki yeşil ile ifade edilen kısım 1'di. 1 neydi? Fosfat. Mor ile ifade edilen 2 numaralı kısmı içerisine alıyor. 2 numaralı yapıda deoksiriboz şekeri. Yani biz diyeceğiz ki burada bütün nükleotitlerde bulunması gereken yapılar 1 ve 2 numaralı yapılardır. Yani fosfat ve deoksiriboz şekeri bütün nükleotitlerin yapısında bulunmak zorundadır. Böylelikle 5. soruyu da tamamlamış olduk. Geldik 6. sorumuza sevgili öğrenciler. Burada da aşağıda tanımları verilen kavramların isimlerini yazınız demiş. Buradaki kavramlar sevgili öğrenciler kalıtımın temel kavramlarıdır. Kalıtımla ilgili olan bilmemiz gereken temel kavramları vermiş. Bunların hangileri olduğunu belirtelim. A bölümünde bulunduğu genotipte etkisini her zaman gösterebilen, bu önemli. Büyük harflerle gösterilen, evet, ve en çok ortaya çıkan genlerdir. Biz bunlara ne diyoruz sevgili öğrenciler? Baskın gen adını veriyoruz. Her zaman özelliğini ortaya çıkartan gen baskın gendir. B bölümünde canlının gözle görünen genotip etkisiyle oluşan dış görünüşüne denir. Dış görünüşün karşılığı sevgili öğrenciler fenotiptir. Dolayısıyla fenotip yazıyoruz. C bölümüne baktığımızda canlıdaki her bir özelliği belirleyen gen çiftinin her ikisinin de aynı olması durumudur. Yani gen çiftinin örneğin, şimdi daha iyi anlayacaksınız, büyük A büyük A ya da küçük a küçük a olması bunu kastediyor. Biz buna ne diyoruz? Homozigot. Diğer bir deyişle saf döl. Arı döl de denir sevgili öğrenciler. Üçü de doğru kabul edilecektir. Böylelikle 6. soruyu da doğru bir şekilde tamamlamış oluyoruz. 7. soruya baktığımızda bir çaprazlama sorusu karşımıza çıkıyor. Heterozigot sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bezelyenin çaprazlanması sonucu oluşan bezelyelerin genotip ve fenotiplerini bulunuz demiş sevgili öğrenciler. Şimdi burada baktığımız zaman sarı tohum aleline büyük A, yeşil tohum aleline küçük a demiş. Yani sarı tohum yeşil tohuma baskındır demek oluyor. Peki sarı tohumlu bezelye heterozigot muymuş? Evet, o halde sarı tohumlu bezelyenin öncelikle genotipini yazalım. Ne olacak? Büyük A, küçük a olmalı. Bununla neyi çaprazlıyorum ben? Yeşil tohumlu. Yeşil tohumlu bezelyenin homozigot ya da heterozigot olduğunu söylememiş. Çünkü söylemesine gerek yok. Neden? Yeşil tohum çekinik olduğu için sadece saf döl olduğu zamanlarda ancak ortaya çıkar etkisini gösterir. Yani yeşil tohumlu ise kesinlikle bu küçük a, küçük a olmalı. O halde çaprazlayacağım bezelyelerin genotiplerini doğru bir şekilde yazdım. Şimdi bunların çaprazlama sonucu oluşacak genotip ve fenotip oranlarına bakalım. Öncelikle çaprazlamamızı yaptığımızda buradan büyük A geliyor. Diğer taraftan küçük a geliyor. Büyük A küçük a oluşuyor. Buradan yine büyük A geliyor. Diğer taraftan küçük a ile birleşiyor. Büyük A küçük a oluyor. Sonrasında artık büyük A'nın diğer tarafta eşleşeceği bir karakter kalmadı. Küçük A'ya geçiyoruz. Küçük A küçük A oluyor ve yine küçük a ile küçük a birleşiyor diyeceğiz. Böylelikle biz ne yaptık sevgili öğrenciler? Burada genotipi yazmış olduk. Bu harflerle belirttiğimiz canlının genotip karakterleridir. Şimdi bakalım fenotipe. Sarı ve yeşil tohumlu olmasını konuşuyorduk. Sarı tohum aleli baskındı. O zaman büyük A bulunduran karakterler sarı renkli olmalı. Ne diyeceğiz o zaman? Burası büyük A küçük A olan birey sarı tohumlu bir bezelyedir. Burası da yine büyük A baskın geni içerdiği için sarı tohumludur. Burada çekinik karakterler ortaya çıkmış. Yani yeşil renkli bezelyeler elde edilir buradan. Buradan da yine yeşil renkli bezelye elde edilir. Biz böylelikle burada da neyi ortaya çıkarttık sevgili öğrenciler? Fenotipi ortaya çıkartmış olduk. Şimdi bize diyor ki genotip ve fenotiplerini bulunuz diyor. O halde yazalım şuraya genotip oranı. Genotipe baktığımızda sevgili öğrenciler büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A ve küçük A küçük A karakterlerini görüyoruz. Yani iki çeşit karakter söz konusu. Peki burada 4 ihtimalden ikisi büyük A küçük A mı? Evet. Bu melez döl mü peki? Evet. 4 ihtimalden ikisi melez döl olduğuna göre diyeceğim ki %50 melez döl. Aynı şekilde 4 ihtimalden ikisi de küçük a küçük a yani saf döl mü? Evet. O halde %50 saf döl. Yalnız saf döl burada nedir? Çekinik karakter mi baskın karakter mi? Bu da önemli. Çekinik. O halde buraya saf döl çekinik olarak ifade edeceğiz. Şimdi geldik fenotipini belirlemeye. Fenotip yazalım buraya.
Fenotipe baktığımızda sevgili öğrenciler, fenotipte 4 ihtimalden yine yarısının, yani 2 tanesinin sarı, 2 tanesinin yeşil olduğunu görüyoruz. O halde biz diyeceğiz ki burada %50 sarı tohumlu bezelye, %50 de yeşil tohumlu bezelye ortaya çıkma ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Böylelikle 7. sorudaki çaprazlamayı yapıp genotip ve fenotip oranlarını belirlemiş olduk. Geldik 8. ve son sorumuza sevgili öğrenciler. Akraba evliliğinin sakıncaları ile ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Soruyu okuduğumuzda aralarında kan bağı olan bireylerin bazı çekinik alellerle taşınan genetik hastalıklar bakımından genotipleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki tabloda verilen boşlukları, yani yüzdeleri doldurunuz demiş. Şimdi birinci aileye baktığımızda sevgili öğrenciler, hemofili bakımından anne ve babanın genotiplerini görüyoruz. İkisinde de çekinik karakterle hastalık geni bulunuyor. O zaman anne ve baba burada taşıyıcı. Şimdi oluşacak yavru bireylerinin genotiplerini belirlemeye çalışalım. Burada hızlıca çaprazlamayı yaptığımızda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ve küçük a, küçük a olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bunların fenotiplerini belirlemeye çalıştığımızda burada büyük A, büyük A karakterinin sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Büyük A, küçük a ve büyük A, küçük a özelliklerinin ise taşıyıcı olduğunu söyleyebiliriz. Sağlıklı gen var, baskın gen, ancak hastalık geninde bulundurdukları için taşıyıcıdırlar. Küçük a, küçük a genotipine sahip birey ise buradaki kişi hastadır diyeceğiz. Böylelikle hemofiliyi yapmış olduk. İkinci aileye baktığımızda ikinci ailede ise kalıtsal hastalık olarak renk körlüğü ile ilgili anne ve babanın genotipi verilmiş. Burada babanın taşıyıcı, annenin ise iki çekinik karakteri bulundurduğu için renk körü olduğunu söyleyebiliriz. Ve çocuklarında bu durumun görülme olasılığına baktığımızda, çaprazlamayı yaptığımızda büyük B küçük b, yine büyük B küçük b, küçük b küçük b ve küçük b küçük b genotipine sahip bireylerin olacağını söyleyebiliriz. Büyük B küçük b genotipine sahip olan bireylerde hastalık genini barındırıyorlar fakat yanlarında baskın genle bulunduğu için bunlar hasta değil ancak taşıyıcıdırlar diyeceğiz. Dolayısıyla 4 ihtimalden ikisi burada bu bireylerin taşıyıcı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer iki özellik ise küçük b küçük b'yi barındırdığı için çekinik karakterler, bu genotipe sahip bireyler ise renk körüdür, yani hastadır diyeceğiz. Dolayısıyla şimdi bunların yüzdelerini belirleyelim. Birinci ailede sağlıklı çocuk doğma ihtimali, sağlıklı olma ihtimali 4 ihtimalden bir tanesi olduğu için 4'te 1'dir. Yani %25 diyeceğiz. Taşıyıcı çocuk doğma ihtimali demiş. Taşıyıcı olanlar 2 ihtimal vardı. 4 ihtimalden ikisi olduğu için yarısıdır. Yani %50 ihtimaldir. Hasta çocuk doğma ihtimaline gelince o da 4 ihtimalde bir tanedir. Dolayısıyla 4'te 1 yine %25 ihtimalle hemofili çocuk dünyaya gelir. İkinci aileye bakıyoruz. İkinci ailede yine ihtimalleri belirlemiştik. Sağlıklı çocuk doğma ihtimali yani büyük B büyük B karakteri burada hiçbir şekilde ortaya çıkmıyor. O halde %0'dır. Taşıyıcı çocuk doğma ihtimali büyük B küçük B karakteri 4 taneden 2 tanesini kapsadığı için %50 ihtimalle taşıyıcı olacaktır. Küçük b küçük b ihtimaline baktığımızda da burada hasta çocuk doğma ihtimalinde yine 4'te 2 yani %50 olacağını söyleyebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, örnek yazılımızın da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Lütfen aldığınız notları da yorumlara yazınız. Hepinize iyi günler.